Selam millet, YouTube'un en yavaş gelişen kanalı olan Mert Gültaş kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle insanların yemeklerinden çıkan ilginç şeylere bakacağız. Bu videoyu çekmenin bence tam zamanı. Çünkü ben bayağı bir kilo almaya başladım. Benim acilen diyet yapmam gerekiyor. Eğer siz de benim gibi kilo vermek istiyorsanız videoyu sonuna kadar izleyebilirsiniz. Ama eğer diyorsanız ki abi ben kusarım, benim midem bulanır, videoyu burada durdurun. Çünkü insanların yemeklerinden çok ilginç şeyler çıkmış. Hadi o zaman mideleriniz hazırsa hızlıca videoya geçelim. Ama videoya geçmeden önce eğer bu tarzda içeriklerde eğleniyorsanız ve bunlardan daha fazla gelsin diyorsanız aşağıdan videoya like atıp kanala abone olun ve bildirim zilini açın ki ben de bu tarzda daha fazla video çekeyim diyorum ve serice videoya geçiyoruz. Evet, videomuzun ilk fotoğrafı şu an dakika bir gol bir benim midemi bulandırmaya başladı. Yani size dedim mideniz bulanacaksa izlemeyin diye, benim midem bulanmaya başladı. Yani bugüne kadar yemeğin içinden kıl çıkanı gördüm, uzun saç çıkanı gördüm. Ama saç topağı çıkanı ilk defa görüyorum. Sanırım bu bir de Türk ya bu fotoğraf. Baksanıza arkada C deniz kirliliği diyor. <laughs> Bir test kağıdının üstünde fotoğraf Türkiye'de çekilmiş. Abi bu senin saçın mı? Bu nerenin kılı? Yani ben ilk defa böyle bir şey görüyorum. İnşallah hiçbirimizin başına böyle bir şey gelmez. Şu an bu fotoğrafa baktıktan sonra muhtemelen hayatım boyunca bir daha üzüm yiyemeyeceğim. Birileri pazardan bir üzüm almış. Eve geldiğinde dalların arasında böyle siyah bir örümcek çıkmış. Yani abicim şu benim başıma gelmesin ya. <laughs> Yani lütfen Allah'ım bu benim başıma gelmesin ya. Allah'tan örümceği fark etmiş. Bir de fark etmediğini düşünsenize. Yıkadın üzümünü, geldin böyle tatlı tatlı televizyon izlerken üzümünü yiyorsun. Bir anda bir atıyorsun elini, örümcek var. Yani <laughs> kalp krizi bitti artık, yok, öldün. Bu nasıl olabilir şu an hiçbir fikrim yok. Bir yumurtanın içinden bir yumurta daha çıkmış. Yani o dış kabuğun içinde bir tane daha kabuklu bir şey <laughs> nasıl oldu? Yani bunu nasıl açıklayabiliriz bilmiyorum ama abicim bence sen dünyanın en şanslı insanısın. Bu fotoğrafı çektikten sonra inşallah bir kazı kazan falan oynamışsındır. Evet, videomuz gitgide iğrençleşmeye başladı. Benim midem gerçekten bulanıyor şu an. Birilerinin bolognese sosunun içinde büyük bir tırnak çıkmış. Yani abicim o tırnağı oraya nasıl düşürdünüz? Siz o sosu nasıl üretiyorsunuz? Yani hiçbir hijyen kuralı yok oralarda. Yani yemekten hadi saç çıkar anlarım, kıl çıkar anlarım. Tamam, kıl topağı çıktı. Onu da anlarım da tırnak da çıkmasın bir zahmet ya. Gerçekten bu video diyete başlayacaklar için efsane bir video oldu. Oreo'nun içinden böyle bir örümcek çıkmış. Ben böyle bisküvileri hep ayırırım. Ondan sonra kremalı kısmını dişimle sıyırırım. Öyle yerim. Yani bisküvinizi ayırdığınızda şu manzarayla karşılaştığınızda ne yaparsınız ya? Benim aklıma gelen tek şey o firmaya dava açarım. Trilyonlarını alır, ondan sonra zengin olurum.
Şu an kusmamak için gerçekten kendimi çok zor tutuyorum. Birileri böyle büyük boy bir içecek almış ve içeceğin içinde öyle bir fare. Yani teşekkürler. <laughs> Gerçekten diyete başlamak için efsane bir video oldu. Bundan sonra dışarıdan içecek de içemeyeceğiz. Yani abicim bunu gördükten sonra dışarıdan içecek içeceğim zaman pipetle onun dibini bir yoklayacağım böyle. İçinde bir şey var mı yok mu yoklayacağım. Yani Allah'ım inşallah hiçbirimizin başına böyle bir şey gelmez ya. Ay, çok iğrenç. Bu görmüş olduğunuz bir salatalık ve paketlenmiş bir salatalık. Streç filmle paketlemişler. Ama paketleme esnasında üzerinde bir kertenkele varmış. Ve kertenkele onun üstünde ezilmiş, büzülmüş, böyle püre olmuş. Yani Allah'ım bu nasıl bir paketleme? Yani bunu paketlerken hiç mi bakmadınız? Yani dediğim gibi benim başıma böyle bir şey gelse o firmayı dava eder, trilyonlarını alırım. Aklınızda bulunsun. Eğer sizin de başınıza böyle bir şey gelirse direkt dava açın ya. Birileri dışarıda çorba içmeye çıkmış, sebze çorbası. Ve çorbasının içinden böyle bir fare çıkmış. Yani gerçekten şu an yemeğimin içinden <laughs> saç çıksa kalkıp halay çekeceğim, sevineceğim ya saç çıktı diye. Bu ne ya? Hani saçı anladım, böceği anladım da canlı canlı da fare çıkmasın abicim ya. Şöyle bir şeyin başınıza geldiğini düşünsenize ya. Almışsınız çorbanızı, tatlı tatlı içeceksiniz. Kaşığı bir daldırıyorsun, fare çıkıyor. Yani o anda kalp krizi mi geçirirsin? Artık yemek yemeye mi küsersin? <laughs> Bir taraflara geçip kusar mısın? Bu gördüğünüz bir diş parçası. Bir kadın markete gitmiş, peynir almış. Peynirin içinden diş çıkmış ya. <laughs> Hani peynirin içinden saç çıkar, kıl çıkar, ne bileyim hadi böcek çıksın. Diş nasıl çıkabiliyor ya? <laughs> Yani gerçekten insanların yemeklerinden çok ilginç şeyler çıkmış. Ben bu kadarını beklemiyordum. Gerçekten bu kadarını beklemiyordum ya. Abi hani senin dişinin peynirde ne işi var ya? Dişin koptu fark etmedin mi? Ben onu anlamıyorum. Evet, teşekkürler. Bu video benim için gerçekten çok yararlı oldu. Bir daha dışarıda asla yemek yemeyeceğim. Yani canım annemin <laughs> yaptığı yemekleri yiyeceğim. Dışarıda kesinlikle yemeyeceğim. Bu böyle kızartılmış bir şey ve içinden güve mi artık, kelebek mi, at böceği mi bu neyse eşek kadar böcek çıkmış. Yani abicim şu an fotoğrafı bile iğrenç ya. Ama nedense içimden bir ses inşallah benim başıma gelir de firmayı dava ederim diyor ya. Bu videoyu izledikten sonra muhtemelen dondurma da <laughs> yiyemeyeceğiz. Dondurmanın içinden donmuş bir kurbağa çıkıyor. Yani böyle bir şey nasıl olabilir ya? Abi hani saç çıkması falan gerçekten çok normal bir şeymiş. Yemeğin içinden nasıl kurbağa çıkabiliyor ya? Abi hiç mi bakmadınız bu dondurmanın içinde ne var? Biz bu <laughs> dondurmanın içine ne koyduk? Yani onu da fark edersin ya. Bugüne kadar gördüğüm en efsane olaylardan bir tanesi. Bence videonun da en efsane olayı. Cips paketinin içinden eski bir telefon çıkmış.
Yani bu nasıl <laughs> olabiliyor ya? Cips paketinin içinden nasıl telefon çıkabiliyor ya? Teyzeciğim bence sen de dünyanın en şanslı insanısın ya. Düşünsenize böyle cips alıyorsunuz, tatlı tatlı yiyorsunuz. Sonuna geldiğinde bir bakıyorsunuz içinde telefon var. Hani muhtemelen bu telefon o cipsi hazırlayan ustanın telefonu. Bir de ustanın yerine koyun kendinizi. Telefonunuzu bulmanın imkanı yok. Artık hani dünyanın neresinde kime satıldığı belli değil. Bu bence videonun en masum olayı. Yemeğin içinden böyle büyük bir yaprak çıkmış. Yani olabilir. Yemeğin <laughs> tadını, doğallığını o verir. Hani tırnak çıkanı gördük, saç çıkanı gördük, telefon çıkanı gördük. Bence yaprak çıkmasında hiçbir problem yok. Yani benim yemeğimden çıksa şöyle bakarım, sonra kenara atarım. Birilerinin kraker paketinin içinden böyle bir yaratık çıkmış. Ben daha yaratığın ne olduğunu <laughs> anlayamadım yani. Bu canavar mı ya, bu ne? Sinek desen değil, böcek desen değil. Yarasa mı bu, ne bu? Bunun ne olduğunu anlayabilen varsa lütfen yorumlara yazsın. Yani ben bu yaratığın ne olduğunu bile anlamadım daha. Allah'ım artık bu videodan sonra hiçbir şey yemeyeceğim ya. Sadece su içeceğim. Ben videoyu çekmeden önce diyete gireceğim için bol bol salata yerim diyordum. Teşekkürler, <laughs> artık salata da yiyemeyeceğim. Salatanın içinden böyle küçük bir kertenkele çıkmış. Yani bu nasıl, o kertenkele oraya nereden geldi? Hani o salatayı hazırlarken hiç mi yıkamadınız mı, bakmadınız mı? Abi salata da yiyemeyeceğiz. Hakikaten bu videodan sonra su içeceğiz ya. Evet, şeker sevenler de bu videoyu izledikten sonra maalesef şekerlerini rahat rahat yiyemeyecekler. Ben zararlı olduğu için şeker yemiyorum. Bence siz de yemeyin. Yani şekerin içinde böyle bir yaratığın artık fosil midir nedir belli değil. Ne işi var ya? Abicim hani onu üretirken hiç mi bakmadınız? Nasıl bir ortamda üretiyorsunuz onu? Yani şekerin içinden bu çıkanın bence hiçbir şekerinin yenmemesi lazım. Kanada'da bir adamın aldığı dürümün içerisinden 5 tane ölü karınca çıkmış. Yani şu an gerçekten saç çıkarsa <laughs> sevineceğim ya yemeğimin içinden. Abi karıncaların orada ne işi var? Hani yemeğin içerisinden karınca çıkabiliyorsa o dükkanda hijyen sıfır demektir. Yani bugün yemeğin içinden karınca çıkar, yarın <laughs> yemeğin içine at çıkar ya. Yani ama yine de videoda gördüklerimiz arasında masumlardan bir tanesi. Yani karınca işte, alır atarsın onu kenara. Almanya'da bir kadın marketten avokado almış ve avokadonun içinden böyle bir yüzük çıkmış. Muhtemelen birileri sevgilisine evlenme teklif edecekti. O avokadoyla böyle güzel bir sürpriz hazırlamaya çalışmış. Ama avokadoyu ablamız satın almış. Yani düşünsenize, aldığınız yemeğin içerisinden böyle bir yüzük çıkıyor. Benim başıma böyle bir şey gelse direkt giderim 5-10 tane milli piyango bileti alırım. Of, yemin ediyorum var ya, şu an <laughs> kusmam şuraya kadar geldi ya. Zor duruyorum kusmamak için. Dondurmanın içinden böyle bir şey çıktığını hayal etsenize. Isırdınız dondurmayı. Lan diyorsunuz bunun içinde bir şey var.
Böyle bir bacak çıkıyor. Ya bu nasıl olabilir? Bu ne kadar iğrenç bir görüntü ya. Dondurma da yiyemeyeceğiz artık. Bence bu fotoğraftan çıkarmamız gereken tek bir ders var. Alışveriş yaparken dikkatli olmamız gerekiyor. Muzların paketlendiği bir paketin içerisinde böyle kocaman bir akrep varmış. Dediğim gibi paketlenmiş ürünleri alırken çok dikkatli olmak lazım. Çünkü paketleyenlerin gözünden kaçmış olabilir. Gerçi bu akrep de <laughs> insanın gözünden nasıl kaçar onu da anlamadım. Bence bu fotoğrafla videomuzun sonuna gelmeliyiz. Çünkü yani bir insanın yemeğinin içinden bu da çıkmasın artık ya lütfen. Bir kadın dondurulmuş bir şeyler almış. Artık ne olduğunu tam anlayamadım ama içerisinden kelepçe çıkmış. Yani bir yemeğin içinden nasıl kelepçe çıkabilir ya? Hani orada nasıl bir olay yaşandı ben onu düşünüyorum. Saç çıkanı gördük, telefon çıkanı gördük, kelepçe çıkanı gördük. Ben bundan sonra hiçbir şey yemiyorum ya. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. İnsanların yemeklerinden çıkan ilginç şeylere baktık. Yemeğinden tırnak çıkan var, kurbağa çıkan var, telefon çıkan var. Bu saatten sonra yemeğimin içinden kıl çıkarsa oturup şükredeceğim. Ben videoyu çekerken çok eğlenemedim. Biraz midem bulandı. Ama eğer siz beni izlerken eğlendiyseniz ve bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Şuradan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradan da diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Hoşçakalın.